Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarının yani Yahudilerin zulümlerinin sona erip yakında nasıl mağlup olacaklarına ve Kudüs'ü kimlerin kurtaracağına dair açık müjdeler paylaşmak istiyoruz. Rabbimiz Yahudiler hakkında şöyle buyurmaktadır. Biz İsrailoğullarına Tevrat'ta şu hükmü verdik. Muhakkak siz yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaksınız ve muhakkak büyük bir yükselişte yükseleceksiniz. Yani ekonomik, askeri ve siyasi gücü ele geçirecek ve bölgeye hükümran olacaksınız. İşte bununla şımaracak, ahlaksızlığa başlayacaksınız. Bu ikiden birincisinin vakti gelince pek güçlü ve şiddetli olan kullarımızı sizin üzerinize salacağız. Onlar memleketlerinizde her köşeyi kontrollerini alacaklar. Bu yerine gelecek bir vaattir. Evet, gördüğünüz gibi ayetin anlatımı aslında çok açık ve net. Yahudiler İslam'ın ilk döneminden sonra yeryüzünde fitne ve fesat çıkaracaklar. Ancak vakti geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın kullarım dediği samimi ve gayretli Müslümanlarla bu ateşi söndürecek ve Yahudiler bozguna uğratılarak bütün diyarları İslam'ın hakimiyetine getirecekler. Tarihe şöyle bir göz attığımızda Yahudiler bozgunculuk çıkarmaktan asla geri durmadılar. Hatırlayın, Mekke döneminde Medine hicreti sonrasında gelişen olaylarla Yahudiler çıkardıkları her türlü hile ve entrikaya rağmen ilk Müslümanlar tarafından mağlup edilmiş ve buralardan kovulmuşlardır. İsra suresinin ilk sayfasının devamında o zulümlerin cezalarını çektiklerini Allahü Teala bizlere haber veriyor. Allah mutlaka intikam alacaktır. Ama kimin eliyle alacak, bu önemli. Yine bir hadisi şerif var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Siyonistlerin, bu Yahudi ırkından olanlar hakkında söylüyor. Bu bir din değildir, ırktır. Bu ırka sahip olan kişilerin zulümlerinin o kadar ilerleyeceğini, o kadar artık gayretullah'a dokunacağını ifade ediyor ki Efendimiz, hatta Yahudilerle savaşmadığımız sürece kıyamet kopmayacak. Hatta o seviye olacak ki bu savaş taşın arkasına bir Yahudi gizlenecek. Siz de arıyorsunuz nerede bu Yahudi diye. Taş dile gelecek, benim arkamda bir Yahudi saklanıyor diyecek. Hazreti Ömer döneminde Kudüs'ü fethettikleri gibi tekrar yine Mescid-i Aksa fethedilecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ey Beni İsrail! Bu Allah'ın vaadi ve tehdididir. Bunu mutlaka yaşayacaksınız. Yine başka bir ayet İsrail'in ne olacağını bizlere haber vermektedir. Bu ayette de